Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci videom olarak Mepet'le devam edeceğim. Mepet'te biliyorsunuz burada aslında şu hareket öncesinde ben Twitter'dan sizi uyardım. Uyardım derken kötü niyetli olarak değil. Dedim ki bu kağıtta ben bir hareket seziyorum. Hatta elimde Avgeo var, buna mı geçiş yapsak vesaire gibi tweetleri attım. Girip bakabilirsiniz. Twitter kullanıcı adım canardic4. Orada daha anlık gün içi hani mesajlar atabiliyorum. Şimdi o attığım mesajlarda burada 3.88, daha doğrusu 2.88, 2.90'lardayken bu kağıtta bir hareket beklediğimi söylemiştim. Şimdi bu iki günde hemen hemen 2-3 günde geçtiğimiz hafta sonlarına doğru hani Perşembe, Cuma bir hareketlendi ve bugünkü hareketinde toplam %10'u koydu bile. Şimdi benim beklentim bu muydu? Tabii ki de değil. Çok daha fazlasını bekliyorum. Ama bakalım olacak mı? Şimdi bu beklentimin sebeplerinden biri aslında uzun vade grafik. Yani kısa vadede de uygun. Yani şuraya bakar mısın? Mart'tan beri hangi hisse bu kadar ucuz bir yerde bekliyordu? Bak. Yani Mart'ta en düşük kaçı görmüş? 90 kuruşu görmüş. 90 kuruştan öncesinde de yani Ocak ayları gibi 2,5 TL civarlarında dolanıyor. Burada çoğu hisse borsada siz de takip ediyorsunuz biliyorsunuz. Mart'taki yerine göre bak çoğu hisse abartmıyorum 4 kat 5 kat çıktı. Çoğu hisse. Girin bakın sırayla. Ha tabi var, çıkmayan yok mu? Var. Türk Hava Yolları var mesela. Parsan var benim sevdiğim hisselerden mesela. Aselsan var mesela. Var ama büyük bir kısımda yani öyle azımsanmayacak kadar çoğunlukta hissede 4 kat, 5 kat, 10 kat giden var, 20 kat. Onlar artık operasyona giriyor fazla. Ama bu kağıdın ucuz kaldığını vurgulamıştım. Şimdi %10 yaptı. Ben de burada aslında 3.00 3.10 arası bir tık daha maliyetlendim. Çok alamadım tabii. Avgeo'da esas para olduğu için. Ama duruma göre belki Avgeo'dan buraya full geçiş yapabilirim. Belki buradan Avgeo'ya full dönüş yapabilirim. Ama portföyü hani ikiye bölmektense birine kaydırıp aslında tek seferde vurmak istiyorum.
Şimdi burada baktığımızda aslında ben burada bir de aylık bazlı grafiği açmak istiyorum. Burada bence 4.49 çok önemli. 4.50, yani 4.50'yi geçtiği zaman büyük ihtimalle, hani kesin de diyemem de tabii ki de, bir 2-2,5 TL atacağını düşünüyorum 4.50'nin üstüne. Ne yapıyor yani? 6.57 TL civarı yapıyor. Zaten burada 6.40'a bir hedef direnç noktası koymuşuz. 6.40'ı görecek demektir. Tabii ki de bu benim düşünceme göre. 6.40 üstünde de ralliye kalkacak, artık nereye kadar giderse kar kardır. Ama belli olmaz tabii ki de. Bu da Van Gıda'ya benziyor. Zaten Galip'in hisselerinin çoğu hemen hemen grafikleri birbirine benziyor, andırıyor. Van Gıda'yı yakalamıştım. Sonrasında Avgeo'da niyetlendim. Olur mu dedik, olmaz mı dedik. Yani bir çarpı 2'ye yakın kazandım. Allah bin bereket versin. Avgeo hissesine de teşekkür ediyorum. Fakat hayalini kurduğum gibi bir türlü ralliye kalkamadı. Yani şöyle bir iki gün arka arkaya taman adam gibi yapamadı. Yaptıysa da ikinci gün bozdu, düştü. O yüzden beceremedi o hisse. Yapacak bir şey yok. Aldığımız paraya bakarız. Allah bin bereket versin. Dediğim gibi burada 4.50, 6.40 önemli noktalar. Buraları geçerse çok güzel gideceğini düşünüyorum Mepet'in de. Dolar bazlı grafikte de şöyle bir durum var. Dolar bazlı grafik çok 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 daha güzel. Zaten dolar bazlı grafikte düşeni kırmış, onayını da almış. Şu an artık her an harekete çıkmaya hazır bekliyor. Burada görüyorsunuz 43 kuruşa sente direnç koymuştum. Şu an tam 43 kapamış. Bunun üstünde hedef 0.65 kuruş olacak. Nereden baksanız %50'lik bir prim yapıyor. Onun da üstünde 1.21, 1.78, 2.36, 3.55 gibi hedefleri var. Tabi burada 3.55 desen nereden baksan 8 kat yapıyor. Bu büyük bir prim. Ama benim burada makul hedefim aslında 3 kat. Yani şu 1.21 dolar civarları benim makul hedefim olacaktır. Ki bu bile makul değil. 3 kat yapıyor. Bu da Allah bin bereket versin. Keşke olsa. Bu benim hedefim olacaktır. Bunu bekleyeceğim. Bekleyeceğim ama ne kadar bekleyeceğim? Bana mantıklı gelene kadar bekleyeceğim. Yani eğer ki baktım bir potansiyel göremediğim anda yavaştan çıkmaya başlarım. Onu da size söylerim zaten. Anlık olarak Twitter'dan yazarım. Daha sonrasında da YouTube videosu olarak size yine videoyu çekerim. Umarım buradan bir çarpı 3 yakalarsak çok memnun olurum. Trade'e de bir süre ara verdim. O konuları da başka bir <laughs> videoda konuşalım. Bu video için bu kadar yeter. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan butondan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi